Merhaba dostlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Yanlış hatırlamıyorsam Apex serimizin altıncı videosu olması lazım. Çok güzel ve müthiş bir video oldu. Beğeneceğinize eminim. Videoya geçmeden önce bir önceki videomuzda üç yüz elli like gelir mi demiştim. on kişiden bir kişi like atsa üç yüz elliyi geçeriz demiştim. Sağ olun, var olun, desteklerinizden dolayı tam üç yüz doksan like geldi. Bu videoda o zaman dört yüz like'ın üstüne çıkarız. Yine on kişiden bir kişi like'a bassa her türlü dört yüz like'ı da geçiyoruz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Dostlar şöyle Hidra denemesi yapacağız. Bu akşam inşallah şampiyona atacağız çarları. Kasmaya başladık. Hatta yüz on beşe yarım kutum kaldı. Bu şekilde kasıyoruz. İnşallah şu Hidra'yı kesebiliriz. Kesebilirsek iyi olacak. Çünkü birçok kişi hala sarı bayrakta bize soruyorlar Hidra'yı kesebiliyor musunuz? Yapalım görevi diye. Bakalım. Önce biz. Ondan sonra bakarız ne olur. Bakalım nasıl bir işkence çekeceğiz burada. Üzerinize alsın biri. Ha tamam, Emir aldı onu üzerine. Bu arada on, on iki K slotlara vuruyorum. Herhalde alırız.
Aynen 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 hadi.
Seri seri beş K atıyorum ben de.
Çöz.
Seri vuruyorum.
Açın ya, açın açın yankıyı yapıştırın.
Hadi bakalım. Her şeye basın, her şeye basın.
Onu basınca kayboldu bir yankı. Doğru değil mi?
Evet evet.
Hı hı.
Gir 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 gir. Kaç vuruyoruz lan?
Oo, eriyor la.
Keseriz bunu ya. Rahat keseriz.
O on üç K falan vuruyorum ben.
Oo, eriyor eriyor.
O, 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 on, on dört buçuk vuruyorum kafaya.
Ben de
Aynen on dört vurmaya başladım. Arada vuruyor.
Taşmayı unutmuşum lan.
Oo. <laughs>
Oğlum er, erittik lan.
on üç
<laughs> Bu ne lan? Yeşil iksir spamlayın.
Tamam çöz.
Çözecek çünkü.
Hadi dur, çözümü yapmadı dur.
O yüzde elli olmadan ölecek ha. Ha attı çözmeyi.
Tamam tamam çözümü de attı şimdi attı. Boş ver kesildi.
Attı attı.
Kesildi kesildi.
Atsın önemli değil. Atsın atsın kestik biz de. Biz de biz de. Hadi bakalım.
Dostlar yüzde elli olmadan kestik.
Aynen.
Helal olsun bize vallahi ekip olarak. Hepinizin eline sağlık.
Aynen.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi inat ettik ve yüz yirmi level'a ulaştık. Üstüne yüzde yirmi beş X P'mizi de gördüğünüz gibi kastık. Bayağı zor oldu. Saat şu an sıfır sekiz elli iki sabahın ve yaklaşık on iki, on iki buçuk saattir çar kasıyoruz. Uykusuzluktan gözüm biri kapanıyor böyle. O yüzden kamerayı açmadım. Heykele geldik. Şöyle bir şampiyon olmak. on birinci günü bitirip on ikinci güne girdiğimiz zaman şampiyonuz. Şu şekilde şampiyon bire ulaştık. Sıralamamızı da hemen gösterelim. Hemen güncellenmiyor ama zaten, e, bizi yetişebilecek başka kimse yoktu. O yüzden rahat bir şekilde gösterebilirim. Sıralamada beşinci olduk.
İlk beşe girebildik. altıncı da hemen arkamdan ee, Adem. Ekip olarak geldik. Ekip olarak başardık. Çok aksilikler yaşadık biliyorsunuz. Sunucunun ikinci gününde tam doksan dört level'dayken ben oyun senin için mevcut değil yemiştim. Aynı şekilde oyuna giriş hataları. Ben yirmi altı saat kaybettim. Adem on iki on üç saat kaybetti. Bu şekilde ona rağmen ilk ondayız. Ben ilk beşteyim. altıncı da hemen Adem. Yani gerçekten güzel yaptık. Güzel çarlar dizdik. Güzel emek verdik. Bu emeğe karşılık bir like'ınızı alacağız. Dostlar sonunda sabahki, daha doğrusu <laughs> bir on iki saatlik çar kasmanın bedelini atlatabildik. Uyuyup uyandık, kendimize geldik. Kasarken biriken okeyler vardı. Onları oynadım. yirmi üç gümüş, altı tane altın geldi. Hadi bunları birlikte açalım diyorum. Şöyle korsoyluyla başladık. E, maymun yumurtasıyla devam ettik. Bir korsoylu daha aldık. Burada paralar, metal geldi. Çok güzel. Metaller lazım. Elimde ticareti olan metaller var. Onları satacağım. Olmayanları bu şekilde kendimiz kullanacağız. Bir yumurta, bir yumurta daha, bir kor normal geldi. Yine yüz K'lar, bir kor normal daha. Bir metal daha aldık. Çok güzel. Metaller lazım olacak bize. Kor normal, rüzgar. Yine paralar geliyor. Ve bir metal daha. Oha, üç tane metal aldık. yirmi iki tane miydi neydi? Şunlardan işlenmemiş elmas, işlenmemiş, işlenmemiş grena. Bir de soylularımız vardı. Yontulmuş yakut. Diğeri de ender elmas. Gelelim altınlara. Açtık. Kor değerli. Açtık. Büyülü metal. dört tane metalimiz oldu. Devam. Kor destansı. Işınlanma yüzüğü. Okey. Bu kötü, bunu yapma. Sonuncuyu da açtık. Nesne efsunla bağlı. Değerliyi açtık. Ender Grena. Destansıyı açtık. Antika Grena. Hiç yoktan iyidir. Şimdi dostlar en son atımızı zırhlamıştık. Birazdan askerleyeceğim. Şöyle çağırabilirsek bir çağıralım. Şimdi ben at şekeri aldım. Atın ismini değişeceğim. Neden? Atın ismini at şekeri kullanarak değiştirseniz artı yirmi savunma bonusu alırsınız. Atın ismini değişeceğim. Atın ismini de Atum koyacağım. <laughs> Bu arada Atum Karadeniz şivesiyle benim atom değil. <laughs> Atum Mısır mitolojisinde bir tanrı yine. Anubis'iz zaten karakterimiz. Onu da Atum yapalım. Şöyle ok dedik. İsmi değiştirildi. Artık yirmi savunma bonusu aldık. Hatta bakalım savunmamız artacak mı? dört yüz altmış altı, dört yüz doksan beş. Zaten çeviklik verdiği için artıyordu. Üstüne bir de yirmi savunmada daha fazla almış olduk. Şöyle de biyoloğumuzu vermeye devam edelim. Nerede bizim araştırmacının özütü? Bastık. Ork dişi vardır herhalde. Üzerimizde son iki gündür yakıyor. İnşallah bugün geçirir. Bulmuşsun dedi, en iyi kalite dedi. Tamam, altı tane kaldı. altı gün sonra bitirir miyiz bunu? Üzerimde bir tık hızlandırıcılar var. Şöyle bir tık hızlandıracağım bunu. on beş saate düştü.
Ee, bir tane daha kullandık on saat. Bir tane daha kullanalım. Şöyle yedi saat. Şu an saat kaç? altı. Tamam, yeterlidir. Gece bir tane daha veririm ben buna. Üzerimde dört tane ticareti ol-, e, olan, dört tane de olmayan metal var. Üst üste binecek metaller. Korn normalle başladık. Hızlı hızlı açacağız. Açmaya devam edelim o zaman. Sandıklarımızı, süs taşları, hakim kuşakları gelecek. Bayağı bir envanter çöp olacak. İnşallah yeter. Üzerimde Efsun nesnesi Plus da yoktu. Herhangi bir başka bir şey de yoktu. Çıkan bir metal gördüm orada. İnşallah zaten üst üste binecek. En son en arka envanterde bakacağız. Bir hakim kuşağı bir tane daha geldi. Güzel. İlk iki yüzlüsünden sonra bir durum değerlendirmesi yapalım. Bir metal daha gördüm. Kuşak geliyor. Bir metal daha gördüm. Bir metal daha gördüm. İlk iki yüzlüden bakalım. on bire çıktı. dört vardı. Oo. Güzel. yedi tane metal geldi. Kalan iki yüzlüyü de seri seri yapıştıralım bakalım. on bir metalimizin üzerine kaç metal gelecek? Şöyle Razador yumurtasıyla başladık. Bir metal erken görürsek iyi olur. Yani ben sayamayacağım muhtemelen de hala bir metal göremedim. Hala yok. Bundan kötü gidiyoruz. Belki hızlı geçiyordur ama ben göremedim. Şu an bir tane gördüm sanki. Bundan kötü ya. Baya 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 kötü. Bundan metal atmıyor. on birden on üçe çıktı. Yuh. iki tane mi verdi?
Nazar değdi yayında.
Vallahi nazar değdi. Daha öncesi iyiydi. yedi tane çıkmıştı diğerine.
Oğlum bu nasıl hasretlik lan?
Dostlar şöyle dört tane onemiş kuşak çıkardık. Kendimizde de kral kuşağı ve bir tane onemiş kuşaklar vardı. Totalde dört tane onemiş var. İkisi de geçerse iki tane güzel bir atmalık kuşağımız olur. Şöyle önce kral kuşaklarını vuralım. Vurduk. Güzel. İlki başarılı. Diğerini de şöyle ne yapalım? Ney bandıydı bu? Yim bandı. Vurduk. O da geçti. Süper. Baktık on sekiz, baktık on iki. Hiç yoktan iyidir. Atmalık fiyatına giderler. Dostlar birazdan Hidra gireceğiz. Zaten Hidra'yı dün ne kadar hızlı kestiğimizi gördünüz ve dördüncü sıraya yerleşmiştik. Ee, dün yankısı çoğu kişinin yoktu. Şimdi yankıları bilmem neleri ayarladık. Ee, birinciliği almaya çalışacağız. İnşallah birinciliği alırız. Amacımız bu. Biliyorsunuz arkamızdan sövenler varmış. Hemen bunu da açıklayacağım videoda. Canlı yayındayız şimdi zaten. Arkamızdan sövenler varmış bazı e, yayıncıların ekibinden. Sövmeye devam etsinler. Biz yüzer K app'le onların bir milyon app'le yapamadıklarını gösteriyoruz. Bizi izlemeye devam etsinler. Seri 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 seri.
Oo.
Seri seri hadi bakalım.
Beyler kraliçe ben bir posta vurdum.
Tamam tamam. Yankılarımız var zaten.
Direkt slot.
Direkt slotları temizleyelim.
O yirmi K yirmi üç K falan vuruyor.
Yankıları en son açtım. Ben yankıyı şimdi mi açtın?
Evet şimdi aç, şimdi aç.
Evet.
Evet evet aç aç.
Şimdi diyor.
Zaten artıyor.
Aç aç aç.
Şimdiden aç.
Yetiyor değil mi? Tamam.
Hı.
Açtım.
Yetiyor yetiyor çok yetiyor.
Şeye bak.
Hoppala, ilk kafa
Oğlum
Oğlum ben niye?
gitti. İlk kafa eridi.
eridi lan.
Göremedik bile kafayı.
Oğlum çar pot basamadan öldü.
<laughs>
<laughs> Kafa çar pot basamadan öldü.
Ben, ben niye altı K vuruyorum ya? Bu işte bir iş var.
Bir kritik bastım.
Hızlı hızlı hızlı. So- son kafaya dikkat, çözmeye dikkat.
Devam.
Spamlayın yeşil iksiri.
Çözmeyi yedik.
Aha.
Yiyemedik bile. Yiyemeden keseceğiz galiba. Evet, yiyemeden keseceğiz.
Hadi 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 hadi.
Bu sefer ben de sandık alacağım he. Ben alamam.
Hadi
Hoppala, hadi bakalım. Bakalım kaç dakikada bitirmişiz. Merak konusu, birinciliği alabildik mi acaba? Sıralama listesi ve birinciliği aldık. <laughs> Bu kadar oğlum.
<chuckles> Oğlum siz konseyin ortasını cıvata mı sandınız lan?
üç dakika beş saniye ile birincilik geldi.
<chuckles>
bir buçuk milyon eple oynayıp hiçbir şey yapamayanlara buradan selamlarım olsun. Arkamızdan küfretmeye devam edin.
Selamlar.
Dostlar kaskımızı şöyle Bahtiyar abi önce sekiz yaptı. Ben dokuza deneyecektim. Denetmedi. Ben deneyeceğim dedi. Denersen dedi markete satarım dedi. Kendi denedi. dokuz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bunun efsunu değişeceğiz. Bahtiyar abinin de eline sağlık. Dostlar Tolunay Reis'ten üç K app donate'i geldi. Bizim de şöyle şeyimiz bitiyordu. Nazar tılsımımız bitiyordu. Bir günü kalmış. Çarka girelim diyoruz. Zaten iki dişi arttırmışız çarkı. üç K ile bir şeyler gelir mi derken direkt böyle yedi günlük gösterdi. Bakalım verecek mi? Vermez. Geçti bu. Nesne Market'te bir tık sıkıntılı. Umarım üç K'yı çevirebiliriz rahat bir şekilde. İkinci çevirişte üç günlük gösterdi. Bakalım bunu verecek mi? Bu da gitmez oraya kadar. Dostlar şöyle ikinci kata çıktık. İkinci katta iki bin yedi yüz kırk dört eple çıktık. Tam üç K vardı. Yani iki yüz altmış epe üst kata çıktık. Şöyle bir miktar siz de çevirelim. P T Sun'la gösterdi. Gelir mi? Ee, vermedi. Geç. Dostlar şöyle otuz günlük şey geldi. Ee, neydi bu? Yeni kaykaydan. beş beceri hasarı diyor ama. Ne yapacaksam bunu? Muhtemelen burada indirmem bunu. Çünkü bu beş beceri hasarı verdiği için. Biz de bu hesabı Lucifer'a götürdüğümüzde kara büyü olacağından dolayı beceri hasarlısı orada kullanırız. otuz günlük güzel. Stok adına güzel oldu. Dostlar şöyle otuz günlük daha Fortuna seni öptü. Öpmüş bizi sorsan. Gene beceri hasarlı verdi. Sıkıntı yok. altmış günlük e, kaykayımız oldu diğer sunucuda. Ama ne Vayne gösteriyor, ne mutluluk veriyor. Hadi bir kere de kayıtta çekelim. Belki size şey yapar. Sizin şansınıza izleyenlerin. Bunda zaten yok. Son altı yüz hepimiz kaldı. P T Sun'da gösterdi. Dostlar şu artı dokuz kaskı getirdik. Getirdik yani bastık da. Yani buna Esun lazım. Şimdi on, on beş şimşek var. altı şeytanı var. İhtiyacım yok şu an. on beş şimşek gene işime yarar. E, çünkü biliyorsunuz şey yapıyoruz. Hafta sonunda yapacağız Zodiac. Ama on bir tane Esun'la bir deneyelim şansımızı. İlkini vurduk. on rüzgar. İkinciyi attık. E, bu tamamen çöp. Üçüncüde on beş rüzgar, e, altı ok geldi. Rüzgarlık da işim yok. Rüzgar da bitti açıkçası. Daha elit güzel bir şey arıyorum. beş saldırı hızı. on büyü yok. E, altı rüzgar yine çöp. altı rüzgar yine. Oğlum bağlı atmıyoruz lan. Full atıyoruz. on rüzgar.
on ateş, altı şimşek ve on beş ateş, altı ok savuşturmada kaldı. Kalsın. Zaten razo yapıyoruz şu an. on beş ateş hiç yoktan iyidir. Dostlar artık bir canavarlı zırh yapmanın vakti geldiğini düşündüğümüzden dolayı şöyle iki tane artı yedi, e, kemik plaka bastım. İki tane beyaz boya aldık. Beyaz boyaların da tanesi yetmiş üç M'den aldık. Bakır plakaları da iki M verdik. iki mi üç mü neydi? Zırh, e, planlarında tanesi beş yüz K. üç M'de denemeye vereceğiz zaten. Geldik Kavuço reisimizin yanına canavarlı zırhı yapmak için iki tane yanıltıcı ışık zırhı. Artık ikide iki olursa on numara olur. ikide bir bile olsa hiç yoktan iyidir. Total masrafım şu ana kadar belki üç, üç buçuk won falandır. Ama şu an tanesi bir tane yedi buçuğa biri çok ucuz atmış. Aciliyeti var herhalde. Geri kalanlar dokuz buçuk won. Şöyle bir tane yapıştırdık. Görmedik. Bir tane daha yapıştırdık. Şimdi ilk sayfayı açınca bakacağız. Baktık ikide sıfır. Dostlar beta map boşken beta map'te biraz karanlık sandığı kastım. dokuz tane falan kastım, açtım. Şöyle siyah çelik falan filan. Baya üst üste şurada ruh kristali küpe verdi. iki tane. Ulan tam sövüyordum ki sonuncu sandıktan yakut küpemiz de geldi. Küpemiz de hallolmuş oldu. Yakut küpe takacağım. Zaten şu an yarılı bir tane abanos küpe kullanıyordum. Bu V S'lik olarak yine kalır. Ama yakut küpeyi inşallah güzel bir şekilde efsunlayıp artısını basacağız. Dostlar canlı yayındayız. Gecenin saat, e, bilmem kaçı. Kavuço Reis'e iki tane gene artı yedi kemik plaka yaparak geldik. Malzemeleri aldık. İnşallah geçer. Bu sefer canavarlı zırhımız. ikide iki atarsak birini Adem Reis'e, e, piyasanın yarı fiyatından daha düşük bir fiyata sararız. Sıkıntı yok. Az önce o da iki tane denedi, yandı. Bir de o parayla alarak zırhları denedi. Biz artımız kendimiz bastık. Hadi bakalım ikide iki gelirse ön sayfamız boş. Bir tane dün ikide sıfır yaptık. Şimdi yapıştırdık. Birinciyi, ikinciyi de yapıştırdık. Baktık bir tane gelmiş. İkincisi yok. O da on beş büyülü gelmiş tek efsun.
Nasıl ya?
<laughs> Böyle bir şey mi var ya?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ben elimde parşömen var. Enerji parçam da var. A D M'de çıkarmak için uğraşacağız biraz. Dur ben bir kemik plaka basayım.
Konuşalım mı?
Konuşun konuşun.
Merhaba YouTube.
<laughs>
Beğeni at. <chuckles>
Şimdi yapacağız şovu.
Hadi Emre yap şovunu.
İki tane daha artı yedi zırh bastık. Malzemeleri aldık. Yine chatten Machu Picchu'nun <laughs> dört tane ateş ayakkabısı denemesi var. Onları da deneyeceğiz.
Şöyle arkasına geçeyim mi?
dörtte üç ateş ayakkabısı yaparsak biri bizim olacak.
O yüzden önce yanıltıcı ışık zırhları mavi boya gitmesin. Şöyle bir deneyelim de. Arkama arkama geçme.
Geçer o.
Sen benden mümkün olduğunca uzak dur yoksa yanar.
<laughs>
Kanka sen, bence sen an- ana çarına karakter at.
<laughs>
Emre'ye şanssızlık getirme.
Ee, bu sefer üç deneme bir bunda.
Şimdi kesin geçecek.
Ha, tamam.
Heh.
Dostlar şöyle önce zırhları deneyeceğiz.
Bir zırh geçecek.
Kendi zırhımız burada zaten. İnşallah zırhlar da ikide iki olur. Şöyle birini yapıştırdık. Tamam. İkinciyi yapıştırdık. Tamam. Şimdi ateş ayakkabılarında sıra. Bir tanesi yüzde kırk şansla, üç tanesi yüzde otuzla. Şöyle yapalım. Önce bir tane bundan. Sonra bir tane daha bundan. Sonra yüzde kırk olanı bir tane daha. Sonra yüzde otuzla bir tane daha. Şimdi bakalım ne geçti. İkinci sayfaya baktık. Hiçbir şey yok. Bu kötü senaryo. İlk envanterde çünkü yerim yoktu çok. Baktık. Aha üç ateş geçti. Tamam, bir ateş benim. Ama zırh geçmemiş. Zırhı nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Dostlar bu sefer okyanus denemek için buraya geldik. Bu sefer kaç tane? beş tane deniyoruz. beş taneden bakalım ne geçiririz. Okyanus. Hepsi bu sefer yüzde otuzla. Bence yine beşte üç yaparız diye düşünüyorum. Şöyle birinciyi yapıştırdık. İkinciyi yapıştırdık. Ne yapsak şöyle iki tur falan atsak şöyle. Arkasında yanında bir şeyler yapsak. Bir tane daha bu arada yapıştırsak. Şöyle sonra bir tane daha yapıştırsak. Sonuncuda da tak beş taneyi yapıştırmış olduk. Bakalım ne geçti. Bakıyoruz beşte iki. Dostlar bir dört yüz tane şey açtık. Abanos sandık. Biraz efsun çıkardık. Efsunlanacak zırhımız var. Ayakkabımız var. Bilmiyorum yetecek mi? Yetmezse artık çıkarmaya devam ederiz. Bir iki yüzde de alacak paramız var. Şöyle önce zırha atalım. on beş S T R çöp gelmiş. Şimdi on beş S T R yine gerisi çöp. E, atmaya devam. bin beş yüz E P on şimşek. Yani on beş şimşek garanti istiyorum ama yanları da kötü olmasın ya. on beş kılıç yirmi büyü hızı olmaz. E, ateş kırık, rüzgar kırık olmaz. Yine olmaz. altı şimşek on ateş yine çöp. Çok yedin ama artık bu sunucuda çok gerçekten çok saçma oranlar var ya. Lan zor çıkarıyoruz bu efsunları, yapma etme ya. on beş şimşek bir K H P ama gerisi çöp yani. Ha, biraz da güzel olsun istiyorum. iki K H P on E P absorbe on ateş otuz S T R. Bunu değişirsem bana söversiniz. Dostlar iki yüz tane açtık gene. Abanos sandık altı efsun verdi. Bir tanesini attık. bir K H P on kritik üç bayılma geldi. İdarelik gayet iyi kullanırız. Zaten Lucifer'a geçeceğiz ya buradan. Lucifer'da çok daha elit ayakkabılarımız var. Kalan beş efsunu da hadi Zodiac bıçağı atalım.
on beş ortalama, yirmi altı ortalama, on delici, üç beceri, yedi ortalama ve on beş ortalama. yedi tane zümrüt deneyeceğiz. Envanter açık olmasın. Şöyle yapıştırdık. Bir tane. yüzde otuz şans bu da.
Yayının başlığını değiştireyim.
İkinciyi yapıştırdık. Şöyle üçüncüyü yapıştırdıktan sonra Kel Demirci'nin böyle etrafında iki tur. iki tam turdan sonra bir tane daha yapıştırıp sonra bir tam tur daha attıktan sonra bir tane daha yapıştırıyoruz. Bu sefer tersine iki tam tur. Bir tane daha yapıştırdıktan sonra bir tane de şöyle hop yapıştırdıktan sonra değil üç, en az beş. Baktık. Buna lan bir tane. O da ikincide, yo, ilkinde geçmiş. İlkinde geçmiş. Ondan sonrası full zarar. Hiçbiri de geçmemiş. Puh senin kel demirci sıfatına. Dostlar videomuzun sonuna da gelirken şöyle birkaç <laughs> değişiklik oldu. Onları göstermem gerekiyor. Dün zaten ateş ayakkabısını, canavarlı zırhı falan yaptığımızı gördünüz. Bunları göstermiştim. Sabah üç üç buçuk saat uykuyla uyandım. Biliyorsunuz Erik Reis'i. Erik Reis de seste bizle birlikte e, sese geldi. Konuştuk. İtem getirin Efsun atacağım dedi. <laughs> Kendisine de buradan selam olsun. Efsun atmak istedi. Efsun attı. Şimdi birkaç parça itemimiz var. Ve bunları göstermek istiyorum. Bu sunucuda benim silah olarak iki tane hedefim vardı biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi beceri hasarlı, bir tanesi de ortalamalı. Çünkü kara büyüye çevireceğiz biliyorsunuz Sura'yı ve eski kara büyümün bir tane e, Zodyağı vardı. Hatırlayanlar vardır o kara büyü serisini izleyen. on dört beceri, on yarı, on delici bir Zodyak bıçağım vardı. Artı dokuza tek atmıştık onda. altı yedisi değişmelikti. Getirememiştik. Sabah şöyle bir şey yakaladı Erik Reis. on dört beceri, on yarı, üç bayılma. Eskisinden tek farkı on delicinin olmaması ama altı yedisine on beş şimşek gücü geldi. Şimdi on beş şimşek gücü bizim ne işimize yarayacak? on beş şimşek gücü şu işimize yarayacak. Biz zaten kara büyüyü aura farmına bırakacağız. Orada şimşekli slotlar var. Şimşeğin gücü burada çok fazla etki edecek. Bu bir. İki. Bunu satmak istediğimizde hali hazırda Zodiac itemleri arasında en yüksek büyülü S T R'yi veren item Zodiac bıçaktır. Bir de becerili, yarılı, şimşek güçlü. Yani bunu şamanlar kuşağa emdirirken elit bir item oluyor. Tam şaman kuşağı da oluyor. Tam benim istediğim kara büyüye bıçak da oluyor. İki şekilde de işimize yarayacak müthiş bir efsun geldi. Bir tane yay getirin dedi. Şöyle bir yay geldi. otuz yedi ortalama, beş delici, üç kritik, beş yarı. Bunu artı basıp artı yedi uç. Normal sunuculara göre çok elit bir şey değil biliyorsunuz Zodiac yay. Hani Lucifer'a falan düşünürsek. Hatta on beş, on iki, on beş on arası bir şey ederdir muhtemelen. Ama bu sunucuda benim işime yarayacak. Bu sunucuda bunu satar mıyım, satmaz mıyım? Para ediyorsa bakmadım piyasasına. Para ediyorsa delicili falan olduğu için satarız. Kendimize daha yüksek bir orta alabilirsek onu alır. Kuşa emdiririz. Çünkü bizim kuşağımız yirmi iki emiş ama yirmi dört ortalamalı, e, yetmiş beşlik neydi? Havalı çelik yay emdirili. Artı altı o da. Yani bunu değişeceğiz. Hasarımız buradan müthiş artacak. Bir tane de hop kırk ortalama, on kritik, üç delici, altı yedisini de eklerken az önce eklemeyi bitirdim. Düşük rütbe geldi. Şu anlık altı yedisi değişmelik ama bu bizi gerçekten idare edecek. Çünkü kırk ortalama, on kritik müthiş, bir de üç delicisi de var. Müthiş bir şey. Tam idare fiyat performans bir silah oldu. Buna da artısını basacağız, kullanacağız. İnşallah Erik Gore'ye tekrardan teşekkür ederiz. Bayağı bir kendi hesabıyla hep yükleyip attı sağ olsun. Çok destek oluyor. Gerek bana gerek Adem'e gerek e, Emir'e çok destek oluyor. Bu sunucudaki en büyük destekçilerimizden biri zaten. Şimdi artı basma işlemleri kaldı. Bu akşam Zodiac günü. Zodiac yapacağız harıl harıl. Belki Adem'in kanalında Twitch'te yayında olabiliriz. Ee, oradan takip edebilirsiniz. Twitch'te Adem Mataracı. Ben bugün video attığım için muhtemelen yayında olmayacağım. Zaten üç dört gündür yayındayız her akşam. Müthiş bir video olduğuna eminim. Hidra'da birinci olduk. Sıralamada beşinci olduk. Müthiş itemler, müthiş farmlar yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı çok görmeyin. Yorumlarda da içinizden gelen eleştirilerinizi ya da düşüncelerinizi söylemekten çekinmeyin. Ve kanalımız hızla büyürken altı bin beş yüz yirmi küsur aboneyi geçtik. Böyle on K aboneye doğru hızla gitmek için böyle ne kadar hesabınız varsa bir böyle abonelik bırakırsanız çok mutlu olurum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.